Ama ne harika oldum ya. Manzara görüntüsü ya. Bir dakika, bir dakika. Ya burası iyi ya. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Buyurun. Hadi. Ne kadar
Tuz var ama gene de tedbirli.
Şöyle efendim, tuz var ama. Öyle mi ya? Falan yapılıyor diyorlar.
Yabancılar da keşfetmişler.
Yaylalar imara açılmış.
Nasılsınız? 4-5 seneler parselasyonlar yapıldı, tapular verildi. Fakat çok kötü binalar yapıldı.
Ayağınızı temizleyin ya. Allah razı olsun ya. Seviyorsun karı, onu biliyoruz da. Ama gene de sen
Yerin değerini İzmir'e gidince anladım. Vallahi. Merhaba. Her zaman
Tamam.
Alo. Alo.
Rektörüm ne haber?